Evet.
Tamam hocam.
İlk soruyla başlıyorum. Ne demiş bakalım? Aynı sıcaklıkta bir bardak su ile bir bardak zeytinyağı ile ilgili özelliklerinden hangileri her ikisi için de ortak özelliktir? Yani aslında maddelerin ortak özelliklerini bize soruyor burada. Maddelerin ortak özelliklerini hatırlayalım bir. Neydi? Her maddenin kütlesi vardı. Hatta maddeyi tanımlarken kütlesi ve hacmi olan şeye biz madde diyorduk. Kütle, hacim, e, tanecikli yapı ve boşluklu yapı. Çünkü atomların etrafında hatırlarsanız elektronlar vardı. Çekirdekler içerideydi. Boşluklu bir yapıya sahipti aslında bütün maddeler. Sabah <laughs> da, kamera açık.
Tamam abla şey dolaptan kıyafet alacağım.
<laughs> Tamam. Evet.
Bir şey yok.
<laughs> Kardeşim arkadaşlar elbise dolu benim odamda olduğu için kıyafet almaya gelmiş.
Hayır.
Şu köşede giyin de çık.
Kusura bakma. Yok hayır giyineyim zaten. Zaten kıyafet almaya geldim.
Ha, tamam. Tamam.
Niye bana çıplak muamelesi yapıyorsun?
Ee, ya çıplak değilse bacaklarını çıplak gördüm. Çok müteasip birisiyimdir.
Daha etek var üstünde.
Evet. <laughs> Kırarım bacaklarını. Evet çocuklar. Ha, tanecikli boşluklu yapı ve bir de eylemsizlik diye bir şey vardı. Maddelerin ortak özelliklerine tanecikli boşluklu yapı, eylemsizlik, hacim ve ne diyebilirim? Kütle diyebilirim. Bunlardan hangisi şıklarda bir var? Bakın bakalım. Tanecikli yapıda olma var mı?
Deniz galiba.
Evet, bunu aldım. Denizli mi oluyor?
Bir ve üç galiba hocam.
Birim hacimdeki kütle miktarı. <laughs> Aynen. Ee, çocuklar birim hacimdeki kütle miktarı hatırlarsanız öz kütlenin tanımıydı. Öz kütle ise <laughs> güzeller güzeli kimin kamerası açıktı orada?
Hocam yanlışlıkla e, ses için basmıştım ama oraya geldim.
<laughs> Evet, YouTube'da ünlü olacaksın bak. <laughs> Geçen gün Fatih öyle kalem şeyi açmış yanlışlıkla bir, e, kamerayı. O dersi de yüklemiştim. Hemen birisi şey yazmış. Fatih de fenaymış hocam ha falan yazmış. <laughs> Sen de şimdi ünlü olacaksın. Evet, öz kütle maddeler için aynı sıcaklıkta ayırt edici özellikle. Dolayısıyla bunu ne yapamıyorum? Alamıyorum. Evet, yanıt Denizli oldu. <coughs> Gelelim ikinci soruya. Kalemimin de bu kalem kayboluyor hep. Ya genelde işaretleme sorusu varsa kalemi değil de şunu kullanayım ya. Bunun kalemini kullanayım, evet. Aynı sıcak... Ha, geçememişim ki öteki soruya. Allah Allah, niye geçemiyorum ya? Çocuklar. Oo, uçtu. Evet. Hı, şimdi düzgün. Nezihe Hanım, Nezihe Hanım oyuncakçıdan aldığı aynı tür ve aynı renkte olan oyun hamurlarını oğluna verip ondan hamurlarla değişik şekiller yapmasını istiyor. Oğlu da hamurları kullanarak içleri dolu silindir ve prizma şekilleri yapıyormuş. Ortamın sıcaklığı sabit olduğuna göre bu iki şekle ait niceliklerinden hangi...
Ceyhan.
<laughs> Aynen Ceyhan, öz kütleleri aynı. Sonuçta hacimleri farklı olabilir, öz kütleleri de farklı olabilir ama kütlenin hacmi oranı nedir? Sabittir. Evet, Ceyhan'mış.
Geçtik üçüncü soruya. Bakın şu anda T Y T Soru Bankası'ndan soru çözüyoruz arkadaşlar.
Wow.
Ya dokuzuncu sınıfta daha zor sorular var hatta. Evet. Kütle kavramı ile ilgili yargılarından hangileri <clears throat> doğrudur? Eşit kollu teraziyle mi ölçüyordum kütleyi?
Doğru.
Doğru, güzel.
Evet.
Evet.
Peki S I birim sisteminde standart birimlerde
El mi acaba?
Doğru.
kilogram. Evet doğru, süpersiniz.
Doğru.
Peki parçacık ya da nesneyi oluşturan madde miktarının bir ölçüsü mü?
Doğru.
Evet doğru. Ne kadar çok madde, tanecik varsa o kadar çok kütlem vardı. Güzel. Edirne'ymiş yanıtımız. Valla tık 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 çözüyorsunuz. Aferin. Evet, geldim dördüncü soruya.
Hocam eylemsizliği bir daha anlatabilir misiniz?
Hı. Eylemsizlik çocuklar, bir nesnenin üzerine etki eden net kuvvet sıfırsa o cismin e, durumunu koruma arzusudur. Yani mesela bardak hiçbir hıza sahip değil. Onu iten çeken bir kuvvet yoksa, net kuvvet sıfırsa bardak ebediyen ne yapar? Bu pozisyonu korur. Ya da eğer bu bardak zaten bir hızı varsa, böyle uzay boşluğunda gidiyorsa, yine sürtünmenin olmadığı, hiçbir kuvvetin olmadığı bir ortamda ne yapacaktır? O hızıyla sonsuza kadar devam edecektir. Eylemsizlik e, kanununa uymaları, tüm maddeler e, üzerlerine etki eden net kuvvet sıfırsa, ittiren, çektiren, kaktıran bir şey yoksa pozisyonunu koruma arzusu içerisindedir. Durumunu korur yani. Anlaşıldı mı kuzum?
Denizli.
Oo.
Anladım hocam.
<laughs> Tamam. K L maddelerin hacimleri aşağıdaki tabloda verildiğine göre bu maddelerin hacimleri arasındaki ilişki ne kadardır?
Aynen değil.
Şimdi bazıları milimetre küp, bazıları metreküp, bazıları litre. Bir hatırlatma yapalım. Biz demiştik ki işte şöyle bir örnek vermiştim. Kenarı bir santimetre olan bir küçücük küp düşüneyim. Bunun hacmi bir santimetre küptür. İçine bir litre kolayı doldurmaya çalıştığımda dolduramam. Kim bunlar ya derse bırt bırt düşüyorlar habire. Yani bir santimetre küp bir litreden çok küçük bir şeydir. Ya da kenarı bir metre olan bir kocaman koli. Hop hop kocaman bir koli yaptığımda bu kolinin hacmi bir litre suyla doldurulamaz. Yani bir metreküp bir litreden büyüktür. Ama aslında demiştim ki kenarı on santim olan, yani bir desimetre olan fıçık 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 bir kübü düşünürseniz şöyle bir şey yapar o. Onun içine tam bir litre suyu doldurabilirsiniz demiştim. bir desimetre küp bir litredir demiştik. Evet, bu bilgi bilinmesi gereken bir bilgi. Şimdi bakalım <clears throat> metreküp var, milimetre küp var, bir de litre var arkadaşlar. Ne yapalım? Kimi kime dönüştürelim istersiniz?
Ben hepsini milimetre küpe çevirdim.
Evet, küçük olana çevirmek daha kolay çünkü. Güzel. bir metre, hatırlarsanız bir metrenin içinde ne vardı? yüz adet santim. Her santimin içinde de on adet milimetre olduğu için bir metre bin milimetre eşitti. bin milimetre. O zaman üç virgül iki metreküp ne kadar? Ha, metreküpe geçmiyor. Önce bir metre yapayım onu, sonra metreküp yaparım.
Çarpı on üzeri dokuz.
Aynen. üç virgül iki metre bunun bin katı. Yani ne yapacaktır? İşte e, metreküp mü diyeyim? Sen öyle mi diyorsun? Tamam, öyle yapalım.
bir metreküp, ay milimetrenin gitti. bir metreküp, dolayısıyla bunun üçüncü kuvveti, yani burada bir on üzeri üç vardı. Bir de üçüncü kuvvetini alırsam aslında ne yaptı? Gördüğün gibi on üzeri dokuz. Yani bunu on üzeri dokuzla çarpacağım. E, otuz iki çarpı on üzeri sekiz yapar o da değil mi? on üzeri dokuzla çarparsam. Milimetre küp. Şunu da iki basamağa düşündür, düşürürsem bu da yetmiş sekiz olsun. E, üç basamak şuradan on üzeri üç milimetre küp yaptı. Ha, demek ki K L'den epey epey büyük. Evet, K L'den büyük. Şunu eledim. E, şunu eledim. Hop. üç tane kaldı. Şimdi bir litreyi çevireceğim. Hatırlarsak bir litre bir desimetre küpse. Şimdi bir desimetrenin içinde kaç tane milimetre var? bir desimetrenin içinde on santim. on santimin içinde de on tane milimetre varsa aslında yüz tane milimetre olmuş oluyor. O zaman bunun kübünü alırsam bir desimetre küp, on üzeri ikinin kübü, on üzeri ikinin kübü ne yapacaktır? on üzeri altı milimetre küp yapacak. Demek ki ben de bunu ne yapacağım? iki yüzü, e, ha bu da bir litreye eşit olduğuna göre aslında litreyi ne yapacağım? Bu iki yüzü on üzeri altı milimetre kübe çevirmiş oldum. Şunu da yirmi olarak yazayım. yirmi çarpı on üzeri bir buradan on üzeri altı ile topladım. yedi milimetre küp yaptım. Evet, en büyük K'ymış, ortanca M'ymiş, en küçük de L'ymiş. K mil. Evet, K mil Bursa oldu. Var mı burada sorunuz çocuklar? <clears throat> Birim dönüştürme gelebilir sınavımızda. Haberiniz olsun. Evet, geldim beşinci soruya. Yine takıldı. Heh. Bir arabanın dikdörtgen prizması şeklindeki benzin deposunun boyutları sıfır virgül dört metre, sıfır virgül üç metre ve sıfır virgül altı metredir. Buna göre benzinin bir litresinin birim fiyatı beş T L. Hey, bu kitap kaç yılında basılmış acaba? Şu anda alt, ne kadar altıyı geçmişti en son. Evet, beş T L olduğu bir zamanda, aa, bir zaman diyor bak, geçmiş zamandan bahsediyor. Aracın deposunu doldurmak isteyen bir kişi kaç Türk lirası bir ödeme yapar? Öncelikle bu dikdörtgenler prizmasının bir hacmini hesaplayalım. altı bölü on çarpı üç bölü on.
Ya desimetre küpe çevireceğiz.
Aynen. Şunları bir çevireyim önce. altı kere üç yirmi dört. yirmi dört ile de dördü çarptım. seksen doksan altı yaptı. doksan altı bölü bin ne yaptı? Metreküp. Ama biz bunun e, bir litresini arıyoruz.
C galiba.
Şimdi bir litre hatırlarsanız bir desimetre küp.
Desimetre küp.
Aynen. Demek ki metreküpü desimetre küpe çevirmeliyim. bir metrenin içinde on tane desimetre vardı. bir metre.
Hocam siz yanlış yapmadınız mı?
Efendim?
Hocam şey yetmiş iki olması gerekmiyor mu hocam?
Evet, pardon ben.
Altı.
Ha, evet hocam yanlış yaptık. Yanlış cevapta da çıkmıyor zaten.
Tamam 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 tamam.
Cevap mı C?
Evet, ben altı kere evet altı kere üç deyip aslında altı kere üç yirmi dört deyip yirmi dördü dört ile çarptım.
Tamam tamam.
altı kere üç on sekiz, on sekizde dört yetmiş iki, doğru diyorsunuz. Eyvallah.
Hızlı yapayım derken fıştıkladık. Evet. yetmiş iki metreküp. Şimdi bir metre on desimetre küpse o zaman ben bir metreküp.
Ceyhan.
Aman! Oradan bir saniye şunu şey yapayım. Heh. Çok hızlısınız çocuklar. Bir <laughs> yetişemiyorum. Bu da on üzeri üç. Yani bin desimetre küptü. O zaman bunu hemen desimetre küpe çevirirsem bin ile çarparım. bin de ne yaptı?
yetmiş iki oldu.
Aynen yetmiş iki desimetre küp. Süper.
Onu da beş ile çarpacağız.
Süper. bir litresi yani bir desimetre küpü beş liraysa beş çarpı yetmiş ikiden ödeyeceğim T L miktarı otuz altı mı? Yok, üç yüz altmış. üç yüz altmış Türk lirası yaptı.
Biraz
Evet. Bu da böyleymiş. Var mı anlaşılmayan bir yer?
Yok hocam.
Güzel. Günlük hayattan bir soruya çevirmiş bakın. Soru. Birim dönüştürmede.
Hocam sınavla ilgili bir şey sorabilir miyim?
Hocam bunu YouTube alıyorsunuz şu anda değil mi?
Evet evet alıyorum.
Selamlar. <laughs> Buradan tüm <laughs> buradan tüm akrabalarıma selam gö...
E, isim de söyle bari.
Neyse hocam bu kadar senaryo yeter.
<laughs> Tamam. Evet, sınavla ilgili kim ne soruyordu? <clears throat>
Ben soruyordum hocam.
Sor bakalım.
Şey ya bunun, bu tarzda sorular mı gelir yoksa bizim geçen sene çözdüğümüz yeni nesil Ö S Y M tarzı mı gelir sınavda?
Bu tarz sorular gelir. Yeni nesil öz, yani bu yani şeyin çocuklar L G S sınavının yeni nesliyle T Y T'nin yeni nesli aynı değil.
Tamam hocam.
L G S'nin yeni nesli çok daha zor. Ee, çok daha fazla yoruma dayalı. Ee, yani o en azından okul sınavında o kadar yoruma dayalı sorular aşırı sormuyoruz. Ee, temel kazanımları ölçecek M E B kitabındaki örneklere benzer sorular soruyoruz. M E B kitabındaki e, şey bizim için nasıl diyeyim e, referans noktası. T Y T'de de açıkçası yani e, üç yıl sonra gireceğiniz sınavda da sizin L G S'de girdiğiniz gibi zor bir fen sınavı yok açıkçası. Matematiği zor evet ama feni öyle değil çocuklar. <clears throat>
Belki değişir bizim zamanımızda hocam.
Ha, sizin zamanınıza değişirse o zamana kadar bizim de zaten konu anlatımımız değişir, içeriğimiz değişir. Aslında değişecekti. L G S <laughs> evet Ö S Y M'yi döverdir ya. Oğlum bak yapma böyle şeyler. Sınav bunu şeye YouTube'a atacağız. Ee, ceza patlattırtma bana. Şimdi çocuklar e, ne demişti ya birisi unutturdu benim şey yapacağım şeyi. Ha, sizin zamanınıza kadar değişir kısmına geleyim. Sizin nesil aslında bu sene yeni bir müfredatla eğitime başlayacaktı. Yani siz gerçekten e, L G S sınavında gördüğünüz tarzda e, soruların olduğu bir eğitime alınacaktınız. Sizin kitaplarınız değişecekti, müfredatınız zaten iki sene öncesinden beri konuşuluyordu.
Ee, yeni bir değişiklik olacaktı. Fizik, kimya, biyoloji dersleri ortadan kalkacak. Onun yerine arkadaşlar doğa bilimleri diye bir ders gelecekti. Bu doğa bilimleri dersi kendi içinde ayrılacaktı parçalara.
Denizli.
Fakat pandemi gelince çalışmalar arkadaşlar sonlandırılamadı, yetişemedi.
Denizli.
Yani e, siz eski nesil sınava yine gireceksiniz T Y T.
Hocam biz koronaya dua edelim o zaman. İyi ki varmış.
Öyle.
E, yani şöyle olacaktı.
Allah razı olsun.
Zaten her şey bize denk geliyor hocam.
Sizin eğitim sisteminizde on ikinci sınıfa geldiğinizde bütün fizik, kimya gibi temel derslerin hepsi ortadan kalkıp onun yerine üniversitede işinize yarayacak seçmeli dersler alacaktınız. Atıyorum yazılımla ilgili ders alacaktınız. İşte sağlık sektörüyle ilgili bir ders. Yapay zeka gibi seçmeli dersler görecektiniz. Ee, ama o seneki gördüğünüz şeylerden de sınavda soru çıkmayacaktı. dokuz, on, on birden çıkacak. Yani değişik bir sene olacaktı açıkçası. Ee, o bu değişikliği ilk yaşayan nesil siz olacaktınız. Şu anda yaşamayacaksınız.
Bizi denek gibi kullanacaklardı hocam.
Ya denek gibi değil de alttan öyle yetiştiniz çünkü. O şekilde devam ettireceklerdi. Ama olmadı. Evet, soruya devam edelim. Cevabı söyleyenler bile oldu. Kenar uzunlukları sekiz, on ve e, yüksekliği on iki santim olan bir prizma varmış. Prizma ağzına kadar su dolu iken içine yarıçapı iki santim olan özdeş demir kürelerden on tane atılıyor. Buna göre oluşan son durumda kaptan taşan suyun hacminin kap içinde kalan su hacmine oranı ne kadardır? Şimdi bu prizmayı bir çizeyim. Göz kararı. Şöyle çizdim. Evet, dikdörtgenler prizması. Bunun bir hacmini hesaplayalım. sekiz çarpı on taban alanı seksen çarpı yükseklik dokuz yüz altmış mı yaptı?
dokuz yüz altmış.
Süper. Bunun hacmi dokuz yüz altmış santimetre küpmüş. Sonra şuradan bir delik olsun. İçine bilyeleri atınca yan tarafa attığım bilyelerin kapladığı yer kadar sıvı taşıyacak. Taşan sıvı. Taşan sıvı. Evet, bir bilyenin hacmini hesaplayalım. Demir bir küre şeklinde olduğu için kürenin hacim formülü dört bölü üç pi r küptü.
dört bölü üç pi küp çarpı on.
Aynen dört bölü üç. Pi yerine üç yazalım. üç alınız demiş. E, iki santimin kübü sekiz yaptı. Bir de on ile çarpacağım bunu. üçler gitti.
Üçler birbirine götürdü. üç yüz yirmi çıktı oradan.
Evet. Süper. üç yüz yirmi santimetre küp su taştı. dokuz yüz altmış vardı. İçeride ne kaldı o zaman? İçeride kalan.
altı yüz kırk.
Evet. Kalan sıvı dokuz yüz altmış.
İşte bu yüzden Denizli.
<laughs> Evet. üç yüz yirmi, altı yüz kırk. altı yüz kırk ile bunun oranı ne yapacaktır? bir bölü iki. Evet. Bu yüzden Denizliymiş dediğin gibi. Güzel. Güzel. Yine zehir gibi çözüyorsunuz maşallah. Evet. Diğer soruya geçelim. Kaç dakikam var? İyi, var daha vaktim. Yedinci sorudayız çocuklar. Nasıl bir soruymuş görelim. Hmm. Kova var. Düşey kesici <laughs> bu evet, baskıda bir şeyler olmuş, hatalar olmuş. Düşey kesici şekildeki olan boş kap sabit debili su akıtan bir musluk yardımıyla dolduruluyor. Buna göre kapta biriken suyun, suyun bakın kabın değil sistemin değil, suyun kütle, hacim ve yüksekliğinin zamana bağlı değişim grafiği nasıldır diyor.
Şimdi biz yüksekliği hatırlarsanız bir dersimizde böyle ben bayağı bir grafikler üzerinden size anlatmıştım. İşte yukarı doğru genişleyen, yukarı doğru daralan kaplarda o eğimlerin falan nasıl olacağını beraber işlemiştik. Şimdi şöyle e,
A mı acaba?
Adana, Adana.
Adana mı? Bakalım bir. Durun, durun bir. E, kaptan arkadaşlar bir saniyede mesela ne kadar litre su aksın? Bir saniye içinde.
on.
on litre, tamam.
Bir litre.
Peki hadi on oldu. on litre suyun kütlesi ne kadar olsun? Bu hacmi.
elli. <laughs> Çok salladım.
elli kilogram. <laughs> Böyle bir su var mıdır bilmiyorum.
on olsun hocam.
Evet. elli olsun hadi, elli. O zaman arkadaşlar şimdi ben size bunu bir grafiğe çizin desem. Soruyorum. Bir saniyenin sonunda başlangıçta hiç yoktu. on litre suyun olacak. İkinci saniyenin sonunda ne kadar olacak?
yirmi litre.
yirmi.
yirmi litre.
Üçüncü saniyenin sonunda?
otuz litre.
otuz litre.
E, e, bunları birleştirirseniz?
otuz litre. Düz çıkacak.
<laughs> Evet, hacmin zamana bağlı grafiği bu oldu. Peki bunlar yerine kütle yazsaydım bir saniye sonra elli, iki saniye sonra yüz, üç saniye sonra yüz elli. E, kütle de aynı şekilde olmayacak mıydı?
Evet.
Aa, bir ile iki doğruymuş yani. Ama yüksekliğe bakarsam evet, genişleyen bir kapta zamanla sıvı en baştaki kadar yükselemiyordu.
Artma oranı azalıyor değil mi?
Evet, artma oranı azalıyordu. Güzel. Sonuçta su yine yükseliyor ama bir T sürede ilk başta işte buradan buraya kadar yükselirse ikinci zaman diliminde daha az yükseliyordu. Çünkü yukarı doğru taban alanı genişlediği için ne alması lazım? Bunu işte ilk başta bu kadar yükselirken alan e, hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklik.
Hocam e, buna bağlı olarak hacim ve ka- e, kütlesi de farklı oranlarda değişir değil mi?
Ha. Hayır. Hacim aynı çocuk. Bak e, şöyle söyleyeyim. Bu kabın içinde bir sıfır anı, T anı, iki T anı diyelim. Buraya eğer biz on litre suyu akıtmışsak buraya da on litre su akıtıyoruz. Yani sıfır anında terazi sıfırı gösterirken T anında terazi elli kilogramı gösterirse iki T'nin sonu da yüz kilogramı gösterecek. Sadece suyun içine dolduğu kabın şeklinin yukarı doğru genişlemesi yüzünden yerden yükselme miktarı farklı olacaktır. Beklediğim gibi bir grafik olacak.
Ha, olay sadece yükseklik.
Evet, aynen o yükseklik.
Ha, yani kütle hacim değişmiyor.
Hı.
O yüzden Adana değil.
Aynen yani. Efendim.
O yüzden Adana değil.
Evet, o yüzden Adana değil. Ne oldu? Göremiyoruz şıkkı ama Edirne oldu galiba.
Hepsi.
Evet, hepsi doğru oldu çocuklar. Evet, şöyle bir, yani şöyle düşünelim. Kap elimde genişleyen bir kap olsa da elimdeki böyle bir hani kuvveti hissedeyim. Bir litre su aktıktan sonra bir hissettiğim kuvvet varsa ikinci litre su aktığında aynı sürede eşit miktarda su geliyor. O kuvvet iki katına çıkacak. Üçüncü saniyenin sonunda üç katına, dört katına, yani düzgün bir şekilde artıyor. Hüseyin Kaan. Evet, gelsin bakalım.
Peki şunu bir, şu yazı kapatıyor çocuklar. Şunu şuraya atayım. Tekrar gelelim, işaretleyelim.
Ay hocam çekecektim fotoğrafını da.
Ha, çekti. Yok yok, ben onu aşağıya aldım çocuğum. Heh, şöyle Edirne. Bir dakika. Önemli değil. Evet, şu şunu da yazayım çocuğum. Bu kütlenin de yine zamana bağlı grafiği aynı olacak. Ama dediğimiz gibi yükseklik genişlediği için kap şu şekilde ne oluyor? Zamanla e, artıyor ama artışındaki artma miktarı azalmış oluyordu. Evet, Edirne'yi işaretleyemiyorum. Ha, şöyle işaretledim. Tamam, şimdi çekebilirsin.
Çektim hocam.
Tamamdır. sekizinci soruya geçiyorum. Bakalım nasıl bir soruyla karşılaşacağız. Uuu, gaz var. Gazı görmediniz ama belki ortaokuldaki bilgilerimizle soruyu çözebiliriz. Bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Düşey kesi verilen kapalı kaptaki gaz ve su şekildeki gibi dengedeyken sürtünmesiz hareketli piston üzerine, yani rahatlıkla bu hareketli pistonumuz kıpırdayabiliyor olduğu yerinden, üzerine ağırlığı P olan bir cisim yerleştiriliyor. Buna göre P ağırlıklı cismin konulması sonucunda gazın ve suyun hacimlerinin değişimi için ne söylenebilir? Madde ve özelliklerinden şunu söyleyelim.
B mi?
B.
<laughs> Evet, aferin size.
B.
Yani katılar şey sıvı nasıl seçiliyordu? Sıkıştırılamaz diye kabul ediyorduk. Ama gaz molekülleri rahatlıkla sıkıştırılabiliyordu. Pistonu koyduğumda gazın hacmi azalır, suyunki değişmez. Aferin. Vallahi helal olsun. Teşekkür ederim. Lep demeden löp diye kapıyorsunuz ha. Evet, dokuzuncu soruya geçiyorum. Taban yarıçapı üç santim olan silindir şeklindeki boş bir kabı altı santimetre yüksekliğine kadar su ile doldurabilmek için beş yüz kırk damla su gerekmektedir. Buna göre bir damlanın hacmi kaç santimetre küptür? Evet, şimdi bakalım. Şöyle silindiri bir çizeyim. <laughs>
yüz altmış iki bölü beş yüz kırk.
Allah'ım bu, bu ne hız ya Rabbi. Ya Rabbi, bu çocuğun zekası da böyle ya Rabbi. Evet, şöyle bir on.
Hocam sizin yolunuzda gidiyoruz.
<laughs> Allah, bak şimdi gazı da verdi. Tamam, gazı da aldım. Evet, taban yarıçapı üç santim şurası. altı santimetre yüksekliğindeymiş. Evet. Toplam hacmine bakalım. Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanımız pi r kare. Pi'yi üç aldım. R kare üçün karesi dokuz çarpı altı. Burası ne yapıyor o zaman çocuğum? Sen buldun.
Edirne oluyor galiba hocam.
Evet hocam ya.
Evet ya, Edirne.
Tamam, durun bir ya, şunun sonucunu söyleyin. altı kere üç on sekiz.
Hocam yüz altmış iki oluyor orası, yüz altmış iki.
yüz seksen eksi on sekiz yüz altmış iki.
yüz altmış iki hocam. yüz altmış iki oluyor.
Tamam. Tamam. Tamam.
beş yüz kırka bölünce de sıfır virgül üç oluyor.
Güzel.
Aynen.
yüz altmış iki santimetre küp beş yüz kırk adet damlanın şeysi ise evet bir bölü üç. Aferin size ya, vallahi çatır çutur çözüyorsunuz. Ben şekli çizene kadar cevabı söylüyorsunuz ya.
Evet, onuncu sorumuzu.
Hocam üç bölü on olmuyor mu?
Ay üç bölü on. Ney? bir bölü üç. <laughs> Ne yaptım ben bir bölü üçte? Tersi yaptım ya. Allah kahretsin. beş yüz kırk iki üç yüz altmışa yüz altmış ikiye bölüyorum. Size yetişeyim diye bunlar hep çocuklar. Ne yaptım ben ya? Oğlum bir dakika. Ne? Evet, beş yüz kırk damla yüz altmış iki sant.
Hocam yüz altmış iki bölü beş yüz kırk olacak.
Hocam yüz altmış ikiyi beş yüz kırka bölüyoruz.
Ee, yüz altmış iki. <laughs>
Bölü beş.
Oğlum <laughs> kaç defa bunu neyle sadeleştirdiniz siz?
Hocam. <laughs> Şimdi e, se-
Hocam yüz altmış iki
Hocam yanına üç tane sıfır
seksen
bölü beş yüz
ekledim.
bir bölü seksen bir bölü iki yüz yetmiş, oradan böldüğümüzde yirmi yedi bölü yirmi yedi bölü doksan yapıyor.
kırk bölü dokuz, ay dokuz bölü otuz,
Oraya böldüğümüzde e, dokuz bölü on yapıyor. Oradan da böldüğümüzde sıfır virgül.
dokuz bölü otuz yapıyor.
Ya tamam. Ee, yüz altmış ikiyi beş yüz kırka bölmeye çalışıyorum. Dedin ki seksen bir iki şey seksen bir ile sadeleştirdim dedin, öyle mi?
Aynen hocam, üç yüz elli dört.
Hocam,
Tamam, yukarısı iki. Burası seksen birin kaç katı? sekiz.
Hocam arkadaş farklı yaptı yani yavaş yavaş sadeleştirdi. seksen bir bölümü iki yüz yetmiş diye gitti.
hocam iki ile sadeleştirince seksen bir bölü iki yüz yetmiş oluyor. Onu da dokuzla sadeleştirince dokuz bölü otuz oluyor.
Ha.
Onu da üç ile sadeleştirince üç bölü on oluyor.
Wow.
Tamam, ha şimdi oldu.
Tebrik ederim.
Evet, dokuz bölü otuz oluyor. O da sadeleşti. üç bölü on. Tamam, o da sıfır. <laughs> Valla benim de beynim şey oldu ha, pişti. Evet, teşekkür ederim. O kadar çocuğum size yetişmeye çalışırken valla beynim matematiği unuttu. Kendimi bir an fizik öğretmeni olduğumu unuttum. Acaba tarihçi miydim ben? Ne, neredeyim falan oldum yani.
Hocam ders ne ara geçti bu arada?
Bitti mi ders? Daha var ya. Kaç dakikamız kaldı?
İki dakikamız var hocam.
İki dakika kaldı.
Tamam.
İki dakikada iki soru çözeriz hocam.
Şimdi bir bak. <laughs> Şimdi bir şeye bakayım o zaman. Kaç tane sorum kalmış testi bitirmek için?
Zaten hocam on soru çözdük müydü tam ulaşacağız rekora.
Herhalde bakalım. Ee, test dokuzuncu soruyu çözdük. E, bitti zaten test.
Test bitti mi?
Evet, testi bitirdi
Aa.
Oh yeah.
çocuklar. Tamamdır. Ey bakalım.
Vay be, çok iyi. Tam hocam ucu ucuna yetiştirmişiz.
<laughs> Aynen. Peki, peki çocuklar, yine zehir gibiydiniz.
<laughs>
Teşekkür ediyorum. Güzel, eğlenceli bir ders oldu benim için.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Biz de teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Kendinize çok iyi bakın. Ee, sınava kadar duyurularımı yapacağım. Tamam mı? Sorularınızı da yanıtlarım.
Tamamdır hocam.
Peki hocam, teşekkürler.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere hocam.
So çözemedi.
Görüşürüz
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
hocam. İyi tatiller hocam.
Hoşça kalın. Size de iyi tatiller, iyi çalışmalar aynı zamanda.
Görüşürüz hocam.